Şu an sıradaki maç Kandıra Rugby ve Hacettepe Rugby arasında oynanacak. Şu an bir fotoğraf çekimi oluyor. Ondan dolayı takımlar dizildi. Fotoğraf çekiliyor. Hakem kaptanları çağırdı. Müsabakanın orta hakemi Oğuzhan Danışmaz. Yan hakemleri Mesut Pişkin ve Mustafa Alperen Köse. Başarılar diliyoruz hakemlerimize.
Düzelttim onu.
Şu an çok güzel görüntüler izliyoruz. Kaptanlar birbirlerini tebrik ettiler. Kandıra topu kickleyecek. Hacettepe karşılayacak.
Hangisi?
Topu kickleyecek oyuncu 11 numaralı Berivan.
Ya bırak. Hangisi? Şu mu? Bu mu?
Hakem son kontrollerini yapıyor. Ve son düdüğü çaldı. Maç başladı. Hacettepe topu aldı şu an. Güzel bir tackle izledik orada. Hacettepe topu alıyor. Erva'dan orada bir tackle, offload geldi güzel bir şekilde. Orada Hilal şu an Kandıra çok ofansif oynuyor. Scrum Hacettepe'nin şu an Scrum olacak maçta. Scrum kuruldu. Şu an Hacettepe penaltı, Kandıra 10 metre geri gidiyor. Şu an Hacettepe hızlı başlama taraftarı ama hakem ölümden başlamadığı için tekrarlıyor penaltıyı. Şu an top kanada gidiyor. Şu an kanatta top. Şu an çok güzel bir iki step izledik. Şu an Hacettepe gitmeye çalışıyor. Aleyna mükemmel bir şekilde yakaladı. İpek durdurdu, tackle'ı attı. Şu an oyun oraya sıkıştı. Penaltı Kandıra'nın, 10 metre geri Hacettepe. Topu hızlı açıyor şu an Erva. Erva'dan Berivan'a. Berivan şu an topu aldı. Berivan kanattan güzel bir şekilde yer çiziyor. Şu an Berivan kanattan devam ediyor. Berivan çok güzel bir yer çizdi. Muhtemelen sayı olacaktır. Ve çok güzel bir sayı izledik Kandıra'dan. Şu an skor 5-0, conversion atışı gerçekleşecek.
Kandıra 5-0 önde. Berivan konsantre oluyor. Berivan'dan çok güzel bir conversion. Kandıra şu an 7-0 önde Hacettepe karşısında. Şu an sayıyı Kandıra yaptığı için oyunu tekrardan Kandıra başlatacak. Berivan toplu orta sahaya geliyor. Hacettepe henüz dizilişini almadı. Oyun açık. Berivan topu 10 metreye vurmaya çalıştı. Ama top 10 metreye gitmedi. Hacettepe penaltıyla orta sahadan başlayacak. Kandıra 10 metreye geçiyor. Şu an penaltıyla oyuna tekrardan başladı Hacettepe. Topu kanada açıyorlar. Çok güzel bir tepsi izledik. Çok güzel bir pas. Gitmeye çalışıyor kanattan ama tekrardan ruck kuruldu. Hacettepe oyunu tekrardan açmayı deniyor kanatlara. Çok güzel bir tackle izledik orada Hilal'den. Şu an top kanada gitti. Şu an Sema kovalıyor ama Berivan müthiş yakaladı orada. Şu an ruck başı, şu an diziliyor tekrardan Hacettepe oyuncuları. Offload. Oyunu oraya iyice sıkıştırıyor Hacettepe. Şu an tekrar bir ruck maça kurdular ruck'ı. Hacettepe topu diğer kanada açıyor şu an. Şu an pas geldi. Çok orada Aleyna'dan mükemmel bir tackle geldi. Topu şu an Kandıra çaldı. Hacettepe penaltı kazandı. Kandıra 10 metre geri gidiyor. Hacettepe çok güzel bir offload geldi ama top öne düştüğü için Scrum Kandıra'nın. Kandıra Scrum kullanarak oyuna başlayacak.
Şu an 9 numara oyun kurucu Aleyna topu oyuna sokacak. Topu çok güzel soktu ve çıkardı. Sema'dan pas. İpek mükemmel bir pas attı orada Berivan'a. Berivan tekrardan gidiyor. Berivan devam ediyor. Berivan ortaya doğru kırdı. Berivan muhtemelen bu sayıyı yapacak. Ve sayıyı gerçekleştirdi. Şu an skor 12-0 ve conversion atışı gerçekleştirecek. Berivan conversion atışı için duruyor. Kaçırdı conversion atışını. Skor şu an 12-0.
Bu sefer de Derya'yı ayrı ayrı alıp Aleyna gecikmeli içirdi içirdi. Rüzgarın geç girmeye başlamış.
Kandıra Rugby ilk yarı bitti zannediyor ama şu an oyun açık ve süre akıyor.
Maç sonucu yapıyoruz. Devre arasına geldiği zaman da devre arası
Şu an Berivan topu tekrar kickledi. Hacettepe topu aldı. Oyun açık şu an. Oynadı. Kanada açıyor. Çok güzel bir step oradan. Çok güzel bir tackle izledik orada Sema'dan. Top tekrar açılıyor Hacettepe'den. Müthiş bir top çaldı orada Kandıra. Açelya. Top tekrar Sema. Sema'dan Berivan'a. Berivan orada çok güzel bir step attı. Oradan tekrardan geçti Berivan. Berivan adeta bugün çok iyi hazırlanmış, çok iyi odaklanmış. Bir sayı daha izliyoruz. Skor 17-0. Conversion atışı gerçekleştirecek. Sayı yaptı hizadan. Berivan odaklanıyor. Berivan'dan vuruş geldi. Çok güzel bir conversion geçerli. Skor şu an 19-0. Ortadan kaçırıp da oradan dağıtmak gerçekten ayrı bir yetenek. Tebrik ediyoruz kendisini. Çok başarılı bir sporcudur. Şu an maç devre arasında.
Şu an hakem iki takım oyuncularını tekrardan sahaya çağırdı ikinci yarı için. Şu an takımlar sahada yerlerini alıyorlar. Kandıra sahaya çok odaklanmış bir şekilde çıkıyor. Gerçekten çok hazır olduklarını bize gösteriyorlar. Şu an iki takım da savunma dizisi aldı. Ama Hacettepe kick-off vuruş yapacak. Hacettepe topu kickledi. Çok güzel bir şekilde aldı topu orada. Erva'dan Sema'ya, Sema'dan Berivan'a. Berivan, Berivan, Berivan gerçekten bugün. Berivan bugün buraya şova gelmiş. Top tekrardan açılıyor. Hilal. Hilal'den Açelya'ya. Hilal tekrar topu aldı. Hilal gidiyor. Hilal'den güzel bir offload denemesi ama başarısız. Şu an topu İpek aldı. Hacettepe penaltı aldı şu an. Hacettepe oyuna başladı penaltıyla. Şu an bir kontak alındı. Çok güzel bir tackle izledik orada. Şu an oyuncuyu seçemiyorum kim olduğunu. Hacettepe'den bir Hacettepe kontak oyununa döndü. Çok güzel bir offload denemesi ama 7 numara topu elinden düşürdü. Scrum Kandıra'nın. Kandıra oyuna başlayacak.
Şu an scrum kuruldu. Arena topu çıkaramadı. Penaltı Hacettepe'nin. Hacettepe hızlı başlamaya taraftarı ama mükemmel bir tackle izledik orada Sema'dan. Ama Kandıra offside'de olduğu için 10 metre yedi. Şu an Hacettepe bir penaltı da aldı. Ama Kandıra'nın bu sefer hızlı başlayamazlar. Kandıra'nın dizilmesi gerekiyor. Kandıra savunma çizgisini aldı. Hacettepe oyuna başladı. Orada Kandıra mücadele ediyor. Hacettepe sayı yapmaya çalışıyor. Top elden düştü. Top forward pass. Scrum Kandıra'nın, oyun tekrardan başlayacak. Sahada bir sakatlık oldu Kandıralı oyuncuda sanırım. Sağlık ekipleri sahaya girdi.
Spor kameramanını yaparsın ya.
Şu an oyuncunun tedavisi gerçekleşti.
Şunlar bir şey doktora geçiyor.
Geçmiş olsun diliyoruz Hilal'e. Umarım bir şey yoktur.
400 metre var. Sen düşün.
Scrum'ı Kandıra başlatacak şimdi. Scrum kuruldu. Oyun kurucu oyunu topu çıkardı. Berivan'a aktı top. Berivan dur kalklarla çok güzel bir offload bıraktı. Tekrardan Sema'dan Berivan'a güzel bir offload. Berivan güzel bir pas çıkardı. Erva. Erva'dan İpek'e. İpek kontak aldı. Erva support olduğu için Raka hemen girdi. Nur Evşan oradan topu aldı. Nur Evşan çok güzel bir şekilde sayıya gidiyor. Nur Evşan içeri kırdı ve gerçekten çok güzel bir sayı izliyoruz. Nur Evşan ortaya çok güzel bir sayı yaptı. Skor şu an 24-0, conversion atışı gerçekleşecek. Berivan conversion atışını vurmaya gitti. Berivan ortadan çok güzel bir şekilde conversion'ı attı. Skor 26-0. Kandıra sayı yaptığı için tekrardan başlayacak.
Şu an Kandıra yedek kulübesi takım arkadaşlarına su getirdiler. Gerçekten çok güzel bir takım dayanışması. Berivan topu çabuk oynadı. Top arkasına düştüğü için scrum kararı çıkmadı hakemden. Hacettepe topu açmaya çalışıyor. Topu yakaladı. Top kanada aktı. 15 numara gidiyor. Erva'dan çok güzel bir tackle geldi orada. Oyun tekrardan açık. Şu an Hilal'den çok güzel bir tackle. Düşerken top attı. İpek mükemmel bir şekilde araya girdi. Ve Kandıra'dan bir sayı daha izliyoruz. Çok güzel bir sayı daha geldi. Berivan conversion kullanmaya gitti. Conversion da geçerli. Çok güzel bir şekilde conversion attı.
Kaldır kafanı, oyuna odaklan. Hadi.
Şu an Kandıra bir sayı daha yaptığı için tekrar başlayacak. Şu an Berivan bir kere daha kickledi. 10 metreye çok güzel bir kick attı ama Semra tackle'a girdi. Erva tackle'a gidiyor şu an. Erva'dan çok güzel bir tackle. Offload mükemmel 15 numaradan 7 numaraya, 7 numara gidiyor. 7 numaradan çok güzel bir tackle. Hilal. Hilal çok güzel bir tackle attı. 7 numara çok güzel bir offload attı. Pardon. Özür diliyorum. Ruck kuruldu. Hilal topu çaldı. Çok güzel bir offload çıkardı Nur Efşan'a. Nur Efşan kanattan tekrar içeri kıracaktır diye tahmin ediyorum. İçeri kırdı ve Nur Efşan'dan bir sayı daha geldi. Şu an Kandıra bir conversion daha kullanacak. Skor 38-0. Conversion geçersiz. Kandıra oyuna tekrardan başlayacak. Kandıra Rugby gerçekten çok hazırlanmış. Şu an Kandıra'da oyuncu değişikliği var. Çıkan oyuncu İpek, giren oyuncu Sinem.
Şu an Berivan topu tekrardan kickleyecek. Topu kickledi. Hacettepe topu karşılıyor. Ve maç son düdük çaldı. Kandıra 38, Hacettepe Spor Kulübü 0. Her iki takımı da tebrik ediyoruz.